You can touch this.
Tamam. Yani Türkçesi bana dokundurabilirsiniz. Dokundur. Elle. E, dokundur. Elle. Dokun.
Şehre indim köyden, İstanbul bizim soydan. Köy gözümde tütmüyor, vazgeçmem ben şehirden. Sakın meraklanmayın, er geç afet çıktık. Taş toprak altın burada, keyfime dokunmayın.
Ona dokundur. Yok dokundurabilirsin. Gelin. Yok çek gelin. Öperim.
Keyfim kaçırma hamdolsun, dönmem burada kalabilirsin. İnşaatta ustayım, her an türkücü olabilirim. Benden selam söyleyin, Ayşe'yi özledim fazla. Şehir bedenimi satın alabilir, ruhumu asla.
Bana dokundur. Bana elle. Ya dokun. Çek elini.
Yabancılık çekmiyorum, sanki doğma büyüme buralıyım. En fazla üç sene sonra İstanbul'un kralıyım. Gece gündüz her daim resminize bakarım, gözlerinizden öperim, ellerinizden sıkarım.